Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Ben Serpil Karayel. Size bu akşam Doktor Cevdet Tuna'nın aydınlık görünüm veren White serisini anlatmak istiyorum. Evet, bu konuyla alakalı çok fazla soru geldi. Lekelerde e, nasıl kullanılır, ne kullanmam gerekiyor, ne kadar kullanmam gerekiyor ile alakalı çok fazla soru gelince bununla alakalı bir video çekmek istedim. E, serimiz e, altı parça üründen oluşuyor arkadaşlar. Nasıl kullanılır? Hani güneş lekesinde, doğum lekesinde ve güneş e, e, güneş lekesi, doğum lekesi ve bölgesel kararmalarda çok etkili bir ürün. Evet, nasıl kullanılır? İlk birinci adım e, sabun. Sabunla sabah akşam cildimizi yıkıyoruz. Arkadaşlar bu ciltteki makyaj kalıntılarını, e, kiri, gün, e, gün içerisinde olan bütün kirleri sabunumuzla arındırıyoruz. E, nasıl kullanılır? Elimizle, yani direkt yüzümüze uygulama yapmıyoruz arkadaşlar. E, elimizle köpürtüp dairesel hareketlerle yüzümüzü yıkıyoruz. Birinci adımımız sabunu arkadaşlar. Beyaz zambak özleri var. Ciltteki melanin salgısını düzenleyen, renk eşitsizliklerine iyi gelen bir seri ve beyaz zambağın böyle bir özelliği var arkadaşlar. İkinci adımımız bu e, aydınlık görünüm veren peelingimiz. Bunu sadece haftada bir iki kere kullanabiliriz. Yani haftada iki sefer kullanılır. E, ne işe yarar? Temizleyicinin yapamadığı, yani daha derinlemesine bir şekilde cildi ölü hücrelerden arındıran, cildi derinlemesine temizlik yapmak için kullanıyoruz. Yine aynı şekilde çok hafif bir şekilde parmaklarımız, parmağımızın ucunu alıyoruz. E, kremi yumuşattıktan sonra cildimize uyguluyoruz ve dairesel hareketlerle e, çok fazla cildimizi yıpratmadan, yormadan e, derinlemesine bir şekilde temizliyoruz. Yıkadıktan sonra üçüncü adım tonik. Normalde sabah akşam uygulamada peelingin olmadığı durumlarda ikinci adım olarak kullanıyoruz. Hani tonik olmazsa olmaz, çünkü temizleyiciyle cildimizi, gözeneklerinizi açıyoruz. Tonik sıkılaştırmaya yarar arkadaşlar. Hani tonik kullanmazsanız gö- gözenekleriniz açık bir vaziyette kalır. Cildi kreme hazırlar. Temizleyicinin ulaşamadığı yerlerdeki o kirleri derinlemesine temizlemeye yarar. Artı e, cildi yatıştırır. İkinci adımımız tonik arkadaşlar. Üçüncü, e, üçüncü adımımız tonik. Daha sonra koyu leke giderici serum. Bunu da yine aynı şekilde sabah akşam uyguluyoruz. E, şu damlalık sistemi var. E, günde üç damla parmaklarımızın ucunu aldıktan sonra sadece e, lekelerin olduğu bölgeye uyguluyoruz arkadaşlar. Hani çok fazla uygulamayacaksınız. Hani cildin komple tamamına da uygulamayacaksınız. E çünkü hızla cilt tarafından hızla emilerek cilt tonunu eşitler, koyu leke görünümünü azaltır, cildi aydınlatır ve cildi neme doymasını sağlar arkadaşlar.
Bu üç, dördüncü adımımızı uyguladıktan sonra ama e, şuna dikkat edilmesi gerekiyor. E, sakın bu ürünleri hani sabah akşam uygulayın diyoruz ama sakın hani saat on bir gibi, sabah on on bir gibi süreyim, güneşe çıkayım. Bu daha da fazla cilt lekesi oluşmasına sebep olabilir. O yüzden sabah sürüyoruz ama asla gün ışığına, hani o öğlen ışığı görmemesi gerekiyor. Yani sürer sürmez dışarı çıkmıyoruz. Daha sonra aydınlık görünüm veren krem, aydınlatıcı krem e, S P F yirmi iki içeriyor arkadaşlar. Yani güneş koruyucu etkisi olan bir ürün. Yine aynı şekilde sabah akşam sürüyoruz. Elimizle kremi yumuşattıktan sonra cildimize uyguluyoruz. E, güneş koruma özelliği var. Yine aynı şekilde cilt tonunu eşitler. Nem seviyesinin artmasını destekler ve cildi e, pürüzsüz ve kusursuz bir görünüme kazanmasını sağlar. Son olarak da aydınlatıcı görünüm veren e, göz kremi. Bu göz kremi de yine aynı şekilde sabah akşam uygulanır. Göz çevresinde e, halka varsa, işte siyah halkalar, morluklar, ince çizgiler, bu top, e, toparlanmaları falan, torbalanma görünümünü azaltan bir ürün. Yine aynı şekilde e, göz çevresinde e, karanlıklar, kararmalar varsa, güneş lekesi varsa orada e, çok etki sağlayan bir ürün. E, göz çevresine ışıltı katıyor. Komple altı tane ürünümüzü tek tek de alabilirsiniz ya da dilerseniz böyle bir blogger set içerisinde komple set olarak aldığınızda e, ekstradan e, elli lira daha fazla kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, cidden yalnız e, güneş lekesini biliyorsunuz sadece kışın uygulanan bir seridir. Yani tam zamanındayız, Aralık ayındayız. Özellikle yazın cildimizi çok yorduk. Güneşten, e, güneş lekesinden, denizden çok fazla yorduğumuz için yaza hazırlamak için tam ideal zamanlar arkadaşlar. E,